Herkese merhaba. Sizi birazcık ihmal ettim ama güzel bir sebepten dolayı ihmal ettim. Çünkü küçük bir bebeğim oldu benim. Şu an üç aylık kendisi ve içeride uyuyor. O uyurken de hemen böyle size bir video çekmek istedim. Neler yapıyorsunuz hem merak ettim hem de bir kendimi de hatırlatayım istedim. Evet, tekrar şu anda evlerdesiniz. Moraller çoğu kişinin bozuk. Çünkü işte çoğu kişinin biliyorum evde ders çalışmaktan dolayı oldukça bir sıkıntısı var. Ama tabii ki de kendini adapte etmeye çalışanlar da vardır mutlaka ki bunlarla ilgili önceden de video da çekmiştim. Şimdi şuralara bir yerlere şey eklerim, oradaki kartı eklerim, onu da izleyebilirsiniz eğer yeni gelen abone, yeni gelenler varsa. Evet, evdeyiz ve bence biraz daha bir süre evde kalacağız. Yani bahar aylarına kadar evlerde olacağımızı düşünüyorum. Ancak hemen böyle off demeyin ve kendinizi hemen bu yeni duruma adapte edin. Ee, bunu da nasıl yapacaksınız? Şimdi size böyle güzel işte evde kendinizi çalışma isteği gelecek, uyandıracak, biraz daha motive edecek e, ve tekrar o çalışma düzenini, sistemini kurabilecek yöntemler sunacağım. Hazır mıyız? Evet, öncelikle online dersler devam ediyor. İşte kiminiz kursa gidiyorsunuz, oradaki dersleri de takip ediyorsunuz okulun yanında. Ve aslında biraz böyle gününüz e, çok yoğun da geçebiliyor. Ama o yoğun yoğun geçen günün ardından, yani o derslerin ardından mutlaka soru çözümü yapmanız lazım. Yani kendinizde birazcık çalışmanız gerekiyor. Çünkü evde olup biraz böyle of çok yoruldum diyebilirsiniz ve haklısınız. Çünkü ekrana bakmak gerçekten çok yoruyor. Gözleri çok yoruyor, başı çok yoruyor ve e, böyle baş ağrısına da sebep oluyor. Ondan dolayı biraz böyle dinlenmek de isteyebilirsiniz ama o dinlenmeleri abartmayın lütfen, olur mu? Kendinize eğer böyle hani çalışacak bir işte şevkim yok, içimden gelmiyor dediğiniz zaman da mutlaka kendinize bir şunu yapın. Bir kere e, bir liste çıkartın. İki tane bir kağıdınız olsun. Bir tanesine e, konu tekrarı yapmanız gereken konuların listesini yazın. Konuların. Diğerine de sadece soru çözmeniz gerekenleri yazın. Bunu tabii dönemin başından alarak yaparsanız eğer e, çok daha yararlı olur. Yani daha çabuk böyle toparlayabilirsiniz. Özellikle sınava hazırlanacak olanlar için bu yöntem oldukça etkili. Çünkü ne kadar ilerlediğini de görmüş oluyorsun aynı zamanda ya da atladığın bir konu kalmıyor çalışırken. Çünkü şu anda işte hem güncel konularımı takip edeyim, geçmişimi tekrar edeyim derken böyle allak bullak oluyor. İşte bunun da çözümü günlük bir e, yapılacak listesi oluşturmak, çalışma programı aslında oluşturmak ama bunu günlük olarak yapıyoruz. Çünkü e, artık günlük olarak yapmak daha böyle kolay geliyor ama istersen haftalık da yapabilirsin. E, haftalık ama mutlaka bir programın olsun. Şimdi bu programı yaparken gerçekçi olacağız. Kesinlikle abartmayacağız. Yani bir günde yapabileceğinden fazlasını yaparsan o program baştan Program baştan bitmiş oluyor. Hiçbir şekilde devamını çıkartamıyorsun. Ondan dolayı programı yaparken gerçekçi olup abartmayacağız. Nasıl sağlayacaksın? İşte onu da boş zamanlarını çıkartarak. Kendine günlük böyle bir, bir buçuk saat gibi bir boş zaman süresi belirle. Ve işte okuldan ya da işte kurstan, yani online eğitimden, işte derslerinden e, arta kalan zamanlarını da bir yaz bakalım. Ve kendine o, o boş kalan zamanlarında ve kendine ayırdığın süreler dışında etüt saatleri olarak belirleyebilirsin. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki işte e, bugün üç buçukla beş arası boşum, tamam ben şimdi buraya bir konu yazayım dersin. Bunu kendine birebir etüt olarak düşün ve o saatler arasında işte o konu tekrar mı yapacaksın yoksa o sorumu çözeceksin. Bunları belirle, o listenden al, ne yapacaksan oraya yaz. Ve o konuyu öğrendiğinde ve çözmen gereken soruları çözdüğünde dön o listede yanına tik at ve böylece hem kaçırdığın bir konu olmaz, atladığın bir konu olmaz ve bütün konulara da dengeli bir şekilde de dağıtmış olursun. Çünkü şu anda bazen şöyle bir durum yaşıyor olabilirsin. İşte sadece yapabildiklerine odaklanıp yapamadıklarını biraz böyle es geçiyor olabilirsin. Ama tabii ki işte sınava da hazırlanıyorsun aynı zamanda. O yüzden yapamadıklarını da yapabilir hale getirmen lazım. Onun yolu da çalışmaktan, soru çözmekten geçiyor. Eğer soru çözeceksen daha az bir zaman verebilirsin. Ama onda da mutlaka kaç test çözeceğini de belirle. Mesela işte ben bir saatte işte şu A konusundan üç test çözebiliyorum. İşte B konusundan beş test çözüyorum gibi zamanını mutlaka belirle. Ya da konuyu çalışacaksan işte ben ilk başta video seyredeceğim. Ondan sonra işte kitaptan okuyacağım, sonra özet yapacağım, sonra sorularını çözeceğim dersen böyle bir iki buçuk saat falan kafadan ya da üç saat gibi konu uzunluğuna bağlı gider gibi. Ona göre günlük bu programında bunları belirlersen işte gerçekçi olmuş olursun ve ertesi güne sarkmaz ve en önemlisi bu programı aa evet ya çalıştım ben, yapabiliyorum ya, tamam çok güzel oldu diye gece yatarken vicdanın da çok rahat olur ve o günü tamamlamanın verdiği huzurla e, uyursun ve ertesi gün daha da moralin olur. Yani kendini motive etmenin de bir yöntemidir aslında bu. O yüzden mutlaka günlük listesi oluşturuyorsun. Bunların hepsini uygulayacağını biliyorum. Ancak yine böyle hani birkaç gün sonra falan böyle bir sıkıntı olursa işte masanın başına oturmakta, o zaman şuna bir bak. Masan ne kadar toplu? Bir kere o düzensiz, dağınık masalarda çalışmak yok. Çalışma masana bir bak. Eğer böyle kitaplar varsa onları bir al oradan. Çok böyle ıvır zıvırlar varsa onları bir çek, dikkatin dağılmasın. Ne çalışacaksan onun kitabı, defteri olsun ve yanında birkaç tane kalem olsun. Çok da fazla abartma masanın üstünde, dikkatin dağılmasın, ona odaklan. Ayrıca telefonunu da e, dikkatini dağıtıyorsa kaldırabilirsin. Hatta onun yerine işte kronometreler var. İstiyorsan kronometre alıp e, onunla ne kadar sürede çalıştığını da görebilirsin. Ya da e, odanda telefon işte alarmını kurarsın ama yanında olmaz. E, uçak modunda olur. O zaman işte alarmı çalar ve kendini o şekilde sürede takip edebilirsin.
Tekrar sizlerle olmak çok güzel. Böyle yine ara ara belki çok sık olmayacak ama mutlaka size videolar açacağım. Bu arada Instagram'da biraz daha aktifim aslında, çünkü orada böyle işte post girmek, story atmak biraz daha e, zaman açısından daha e, iyi oluyor benim için de. E, o yüzden Instagram'dan da mutlaka e, burçak nokta özel beni takip et e, ve arkadaşlarına da söyle. Çünkü gerçekten çok yararlı, uygulanabilir e, çözümler de söylüyorum. İnan, inan çok faydalanacağın gönderiler oluyor ve bütün bu işte sistemle ilgili güncel haberleri de paylaşıyorum. O yüzden oradan da beni takip et mutlaka. Eğer soruların varsa yoruma yazabilirsin. Mutlaka cevaplayacağım. Ve kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.